Maalesef bugünlerde kadına karşı şiddet haberlerini almaya devam ediyoruz. Üzücü haberler üst üste gelmeye devam ediyor. Kadının değeri, kadının iş dünyasındaki yeri, biz de bu akşam bu vesileyle bunu konuşmaya, bunu değerlendirmek üzere KAGİDER Başkanı Sayın Emine Erdem ile bir bağlantı kuracağız. Emine Hanım, iyi akşamlar, hoş geldiniz öncelikle.
İyi akşamlar Barış Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Yani hakikaten hepimiz üzülüyoruz. İnsan olarak, bir erkek olarak özelinde ben de e, e, hakikaten utanç duyduğumuz e, haber akışlarıyla karşı karşıyayız maalesef. Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz e, sevgili Pınar'a.
Ma
E, iş dünyasında da tabii kadının e, yeri, kadının karşılaştığı zorluklar, e, KAGİDER olarak sizlerin tespitleriniz, isterseniz onunla başlayalım. E, ben size sözü bırakayım, buyurun.
Ee, Barış Bey, aslında evet biz de e, Pınar ve Pınar gibi birçok kadının böyle, böyle hunharca katledilmesine karşı hep birlik ve beraberlik içinde olmamız lazım. Bunun şiddeti önleyici mekanizmaların hem ülkemiz genelinin hukukunda hem de uluslararası boyutta e, maalesef e, tartışılması bizim için e, çok e, acı. Dolayısıyla bununla ilgili hepimiz, bütün kadın sivil toplum kuruluşları aksiyon alıyor. Ben size özellikle istihdam konusunda e, nok- bu noktaya girersem, aslında kadının işe girerek ve girişimci olarak ekonomik ve sosyal açıdan gü- güçlenmesinin önündeki en önemli engel belki de özellikle sosyal ve kültürel ön yargılar. İşte bu şiddete kadar varan nokta da aslında bu biraz da. Toplumda egemen olan erkeği hayatın merkezine koyan sistem kadının da istihdamda ve ekonomide yer almasını maalesef engelliyor. İşe girmelerde engelledikleri gibi işe ayrılmalarda da neden olan engellerden en önemli faktör e, sosyal ve kültürel önyargılar. Şimdi burada e, toplumumuzda halen kadının asli sorumluluğunun ev işleri, çocuk, yaşlı bakımı olduğu e, öngörüsü var. Halbuki çocuk sahibi olmak, sizin de demin ifade ettiğiniz gibi Barış Bey, hem anne hem baba için eşit hak demek. Dolayısıyla çocuğunu da büyütürken, evdeki işleri de e, paylaşırken bütün bu bakım sorumluluğu, ev işi sorumluluğunu da anne baba eşit koşullarda gerçekleştirebilirse o zaman toplumsal dengede bir o kadar da sağlanır diye de düşünüyoruz. Özellikle de kapsamlı ve sürekli e, bir kreş uygulaması, yaşlı bakım destek programlarının kurulması kadının daha fazla istihdamda, ekonomide yer almasının nedeni olacaktır. Yani ekonomiye katılmayan kadın iş gücü potansiyelini kazanma, kazanamaz ve dolayısıyla toplumda kalkınamaz. Bunu özellikle sürdürülebilir kalkınma için kadının var olmasını işte bu dengeleri kurarak, bu mekanizmaları kurarak sağlayacağımızı düşünüyorum.
İş dünyasında özellikle e, cinsiyet e, eşitliğinin yerleşmiş olmasını, eşit işe eşit ücret verilmesinin, kadının yönetici pozisyonlarda terfi etmesinin, tüm bütün bunlar engeller, o cam tavanlar, bütün engeller kadın girişimciler için de, tüm çalışan kadınlar için de maalesef e, önümüzdeki artan sorunlar. Bir de kadın girişimcilere en büyük sorun finansa erişim, bilgi erişimi, mentörlük eksikliği, rol model eksikliği. Bütün bunlara baktığınız zaman KAGİDER on sekiz yıldır özellikle ekonomiye katılması için kadınların, girişimci olmasının önündeki engellerin kaldırılması için mücadele ediyor. Bununla da mücadele etmeye devam edeceğiz. Hatta şimdi sizin de özellikle vurguladığınız bir nokta var. Bu kadınların karşılaştıkları zorlukların temelinde demin ifade ettiğim gibi toplumsal konumu ve karşı karşıya kalan ön yargılar var. Ancak bu kültür kendisini kadınlara karşı yapılan kötü muamele ve kadın cinayetlerini ortaya koyuyor. Evet, ama aynı zamanda da kadının ekonomiye istihdama katılması zihniyetinin de engeli e, karşılaşıyoruz. Bu engelle de karşılaşıyoruz. Dolayısıyla topyekün e, gündemimizde olan şimdi kadın cinayetleri olduğu için özellikle vurgulamak istiyorum. Bu e, ve bu suçlarla mücadelede önemli araç olan bir de biliyorsunuz malum İstanbul Sözleşmesi var. Bunun uygulanıp uygulanmaması konuşuluyor. Oysa Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi tek taraflı feshi ve bazı maddelerinde çekince korunması, e, bu konuda e, biz de endişe duyuyoruz. Özellikle sevgili kadınımız Pınar Gül, e, Gültekin'in cinayete kurban gitmesi bizi çok derinden sarstı. E, İstanbul Sözleşmesi'nin bundan sonra da uygulanmasının gerekliliğini bir kere daha ortaya koydu. Şurada bir gerçek var. Kadına şiddet ve cinsiyet eşitliği dediğimizde aslında sadece bu konu odağında konuşmuyoruz. Bundan bahsetmiyoruz Barış Bey. Kadının toplumdaki yeri ile ekonomideki yeri birbiriyle aslında çok son derece bağlantılı. Dolayısıyla ülke ekonomisinin gücü de kadınların ekonomiye ne kadar katıldığıyla doğru orantılı olduğunu da bir kere daha söylemek istiyorum. Ee, ülke nüfusumuzun yarısının potansiyelinden, aklından, iş gücünden e, yararlanamazsak, doğru kullanamazsak, kullanamazsak sürdürülebilir bir ekonomiyi, kalkınmayı ülkemizde sağlayamayacağımızı da bir kere daha vurgulamak isteyeceğim Barış Bey.
Emine Hanım, çok güzel ifade ettiniz. Yani aslında bu belki eğitim sürecinden başlıyor. O bazı hem cam tavanlar hem ön yargılar, toplumsal bazı ön yargılar hala bugün bile E, biz işte kız çocuğunu okula gönder kampanyaları düzenliyorsak, hala böyle bir çabamız varsa demek ki böyle bir sorunumuz, böyle bir sıkıntımız var.
Doğru. Doğru.
Eğitim sürecinden başlıyor bu ve sonra e, ifade ettiğiniz gibi e, istihdam sürecinde de maalesef devam ediyor. Burada yani şiddetten maalesef bu yaşanan e, e, üzücü hadiseden yola çıktık. E, kadın istihdamı, kadının ekonomideki yeri konusunda birçok belki bu şiddet olayının e, yaşanmasının belki arka planında da bu kadının ekonomik özgürlüğüne ulaşamaması da var. Ee, bunun çok önemli olduğunu muhtemelen siz de ifade edeceksiniz.
Tabii, tabii.
Kadınların ekonomik özgürlüğünü kazanması, iş dünyasında yerini alması.
Tabii, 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 tabii.
İsterseniz biraz e, buradan devam edelim. E, Fonlanması konusunda yani sizin girişimciler tarafında da belki mikro krediler, daha genç girişimci, genç kadın girişimcilerimizin ya da daha az gelişmiş bölgelerde yaşayan kadınlarımızın girişimlerinin desteklenmesi için bu tip mikro projeler de sanırım çok önemli. Buyurun, ne dersiniz bu konuda?
Ee, aslında çok katılıyorum. Kadının varlığı çok önemli. Emin büyük engellerden birisi e, finansa erişim ve, ve mikro. Bunu da e, çeşitli çalışmalar yapıyor kadın kadın girişimciler e, e, özelinde ve özellikle de teşviklerle.
Evet, Emine Hanım'la olan bağlantı